Hop. A çarpı P, C'nin karesi.
Bir tanesi de şeyde. Hamam tarafı. Ana hamamda biri duvar kırıyordu lan. Smoke attı. Hamamda biri ses yapıyor.
Öldü mü?
I am hungry. I'm afraid.
Bana bir çift lavaş yap, yağlı olsun amına.
Aldım.
Bir tane benimki gibi. Sefalet olsaydı bana verdi.
Aa pardon sattım ya.
Bak,
Adam bize adam bıraktı.
Yaptıklarım için üzgünüm. Bir daha asla yapmayacağım. Söz veriyorum.
Abi solda.
Bir düşman kaldı.
Sesleri salıyorum. Bomba!
Yakın.
Spike A'da düştü.
Baba ulti atıyor.
Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya, ben oradaydım, ben oradaydım.
Osman. Ah be.
Yok. Nine nine nine.
Abi hamam geliyor ben bir şey.